Öyle on iki yaş bizim için çok değerli bir alt yaş grubumuz. on iki yaş kızlarda Dilek Göncü ve Nuri Ersin Tarım'dan oluşan antrenörlerimiz ve milli takım oyuncularımız Su Mandacı, Duru Mırız ve Eda Andış'tan oluşan takımımız çok başarılı sonuçlar elde ettiler. Gürcistan'daydı milli maçlarımız. İlk gün Gürcistan'ı yendik. Daha sonra İspanya ve onun sonunda da e, Danimarka'ya iki bir kaybettik ama e, gruplardan çıkıp finallere Fransa'ya gitmeye hak kazandık. E, bu yönden e, kız takımımızı tebrik ediyorum ve antrenörlerini. on iki yaş erkeklerde öncelikle Pamukkale Denizli ilimize çok teşekkür ediyorum. Olağanüstü bir organizasyondu. Milli takım antrenörlerimiz Uras Gürbüz, Barış Fırat'tan oluşan antrenör ekibimiz, Yiğit Uras Yıldırım, Ömer Alkın Doğruel ve Doğa Yalçın'dan oluşan milli takımımızla yine elemelerden çıkarak finallere gitmeye hak kazandılar. Bu da tabii çok heyecanlı oldu. Ee, gerçi yine aynı şekilde ilk gün Gürcistan'ı yendik. Daha sonra e, Hollanda ve Bulgaristan'ı yendik. Gruptan da birinci olarak Fransa'ya gitmeye hak kazandık. Dolayısıyla on iki yaş kızlarda ve erkeklerde e, elemelerden finallere Fransa'da yarışmaya hak kazandık. on dört yaş kızlarda antrenörlerimiz Merve Gültekinler ve Şahin Beyazgül önderliğinde milli takım sporcularımız Serra Hasanbaşoğlu, Zeliha Nilçukurluoğlu ve Doğa İlhan'dan oluştu. Tabii ki e, Gaziantep'te e, Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin çok e, önemsedi ve Mehmet Şimşek kompleksinde yapıldı. Ev sahibi avantajını çok iyi kullandık. Türkiye burada e, bütün maçlarını kazanarak e, finale, finallere gittiler. İlk, ilk önce Hırvatistan'ı, sonra Yunanistan'ı, daha sonra da Letonya'yı yendiler aynı skorla. Bu da on dört yaş kız finallerinde bizi İtalya'ya taşıdı. Orada her istediğimiz sonucu alamadık ama yine de bence takımın elemelerden çıkması, bu yaş grubu çok güçlü bir yaş grubu çünkü. E, bence finallere gitmeleri bizim için çok değerli. Hepsini tebrik ediyorum. on dört yaş erkeklerde yine Gaziantep şehrimizde oldu. Antrenörlerimiz Gökberk Ergenaman ve Mert Gerçeker önderliğinde Bekir Devran Esendağlı, Çınar Şenkaya ve Batu Dadak'tan oluştu milli takımımız. Erkekler tabii ilk turu vay geçtiler. Daha sonra e, Bulgaristan ve Yunanistan'ı yenerek yine ev sahibi avantajımızı kullandık. E, bu önemli bir şey Türkiye'de olması. Sporcularımız iyi performans gösterdiler ve finallere gitmeye hak kazandılar. Finalleri, finaller İspanya, Valencia kentindeydi. Ee, orada mücadele eden takımımızı tekrardan tebrik ediyorum. on altı yaş Kız milli takımımız Deniz Ataş ve Ümit Ateşoğlu önderliğinde Ayşe Bal, Melis Yıldırım ve Mira Karatoğma eşliğinde oynadık. Bu Çekya'da organize oldu bu turnuva. Aslında e, ilk gün biraz kötü başladık. iki bir Slovakya'ya kaybettik. Sonraki maçlarımızı üç sıfır, üç sıfır kazandık. Hem İsveç'i yendik hem Finlandiya'yı yendik. Ancak ilk gün kaybetmemizden dolayı averajla gruptan çıkamadı takımımız. Ee, ama yine de bence iyi bir sonuç. Çünkü iki galibiyetle tamamladık. Ee, kız milli takımımızı da on altı yaş kız milli takımımızı tebrik ediyorum. on altı yaş erkekler şu anda bizim tarihimizin en önemli başarılarından birini elde ettiler bu yaş grubunda. Öncelikle Umut Alptekin ve Taha Örün antrenörlerimizi başta olmak üzere oyuncularımız Kaan Işık Koşaner, Mustafa Egeşık ve Samim Filiz'i yürekten kutluyorum. Çünkü bu üç aşamalı bir e, prosesti. E, o yüzden e, önce elemelerle başladık. Elemelerde e, Rodos'taydı biliyorsunuz. Oradan e, direkt finallere çıktık. Finallerde e, çok iyi tenis ülkelerini yendik. on altı yaş erkekler finali e, Almanya'ya yenildik, İtalya'yı yendik üç sıfır. Almanya'ya kaybettik e, ama maç kazandığımız için Şili'de olacak e, finaller. Billie Jean King Cup ve Davis Kupası'nın juniorlarını e, gideceğiz. Bunu tabii daha önce biz ülkemizde organize ettiğimiz için biz kontenjan yani wildcard'la katılıyorduk. İlk defa finalleri geçip e, Dünya Kupası, bu Junior Dünya Kupası'nın finallerine gitmeye kazandık. Santiago Chile'de olacak Kasım ayında. E, takımımıza başarılar diliyorum. E, bence çok değerli. Bu üç tane e, oyuncumuz bizim ileriye dönük e, yakaladığımız iyi bir jenerasyon. Bu jenerasyonu iyi takip edip başarılarının devamını sağlayacağız. on sekiz yaş kızlarda e, milli takım antrenörümüz Cemre Anıl ve Cenk Uludağ önderliğinde Ada Kumru, İrem Kurt ve Berrak Koçak'tan oluştu milli takımımız. Milli takımımız e, grup maçlarında Letonya'yı iki bir yendiler, İsveç'e üç sıfır mağlup oldular, Romanya'ya üç sıfır mağlup olarak gruptan çıkamadık burada. E, ama yine de bu kategori zaten en zor kategorilerden biri e, kızlarda. Dolayısıyla elemelerden çıkamadığımız bir yaş grubu oldu kızlar. E, takımımızı, antrenörümüzü tebrik ediyorum yine de. E, inşallah daha başarılı bir şey geçiririz ileride. on sekiz yaş erkekler e, Anıl Yüksel ve Serkan Akın Dilek önderliğinde milli takımımız Haydar Cem Gökpınar, Ramazan Kaan Oktay ve Arem Baybars'tan oluşuyor.
E, bence çok önemli tenis ülkelerini yenerek çıktık. E, elemelerden geçmemiz bence çok değerliydi. Zaten Haydar Cem'in de bir Grand Slam deneyimi olmuştu hem Wimbledon'da. İnşallah U S Open'a da gidecek. Roland Garros'ta da e, katıldı. Roland Garros'ta da katılmıştı. E, bu, burada ilk önce Macaristan'ı yendik. Ondan sonra Çekya'yı yendik. Daha sonra e, finallere gitmek için de Almanya ile oynadık ki tenis ülkesi, bu saydığım bütün ülkeler tenis ülkesi. Bu yaş grubunda e, bunları kazanmamız bence Türk tenis adına çok değerli. Almanya'yı da iki sıfır yenerek e, finallere gittik. Dolayısıyla takımımızı da e, bu başarısından dolayı tekrardan antrenörlerini tebrik ediyorum. Davis Kupası biliyorsunuz bizim en yüksek seviyede e, dünya takım şampiyonası niteliğinde takım olarak mücadele ettiğimiz en üst e, grup Davis Kupası. Çok prestijli e, ve çok önemli bir organizasyon bizim için. Tabii ev sahibi olmamız, İstanbul'da olması, Tenis Esim Dağcılık Kulübü'nde olması, e, ortamın hazırlanması olağanüstüydü. E, muhteşem bir seyirci desteği vardı. E, oyuncularımız e, çok formda e, girdiler sezona. Tam sezonun ilk hazırlığından sonra kapalı kortlarda e, olağanüstü bir mücadele sergilediler. Burada e, antrenörümüz benim e, yanımda beraber ekip arkadaşlarım Anıl Yüksel, e, fizyomuz Anıl Temel, kondisyonerimiz Cemal Şahin Ünal. E, hepsi olağanüstü performans gösterdiler. E, çok çalıştılar. Ama oyuncularımız tabii e, Ergi Kırgın, Yankı Erel, Mert Naci Türker, Cem İlkel ve Atakan Karahan'dan oluştu. Bu beşlide iki tane yeni isim vardı. Atakan Karahan on dokuz yaşında Amerika'da okuyan bir genç arkadaşımız, sporcumuz. E, Mert Naci de çok uzun yıllardır emek veren, e, kampı da diğer oyuncular gibi başarıyla tamamlayan e, takımda yerini aldı. Bu beşli tabii Meksika zor bir maçtı bizim için her açıdan. Ev sahibi olmanın yarattığı tabii ki baskı çok fazla. Çünkü kazanmak istiyorsunuz, seyirci çok güzel bir atmosferdi. İlk maçı Ergin'in kazanması tabii bizi birazcık e, rahatlattı. bir sıfır öne geçtik. Ancak Meksika'nın bir numarası, herkesin yakından tanıdığı dünyanın bir numaralı junior oyuncusu Pacheco Mendez, e, Yankı tabii olağanüstü bir performans gösterdi orada. Maçı iki sıfıra taşıyınca ertesi güne e, ama çok e, uzun bir maçtı. E, çok stresli, üç sıfır e, dönmek için double'ı kazanmamız lazımdı ama Yankı'nın maçı çok uzun sürdü. Ertesi güne double yine Ergi ve Yankı'yla çıktık.
O da üç setlik bir maçtı. Aslında baktığımızda o biraz daha e, yani biz üç sıfır geride de olabilirdik. iki bir de geriye düşebilirdik. Ama seyirci bence orada bir itici güç oldu. O açıdan e, çok iyi bir performans diye düşünüyorum. Maç üç sıfır olunca iki tane oyuncumuzu milli takım e, maçını oynatarak onları da A milli takım oynama gururunu elde ettiler üç sıfırdan sonra. Çünkü Atakan gelecekte de ülkemizi temsil edeceğine inanıyorum. Eğer bir sakatlığı ve herhangi bir aksilik olmazsa o da bizim gelecekte çok faydalanacağımız oyunculardan biri. Aynı Mert, Mert Naci gibi. İkisi de bence e, maçlarını kazanarak beş sıfırlık sonucu elde ettik. Bütün takımımızı tebrik ediyorum. Bundan sonraki süreçte tabii buradan çıkınca e, dünya grubu elemelerini geçip e, diğer bir üst grubun e, Sırbistan'la eşleştik. Sırbistan'da grubun seri başlarından biri. Bu maçı Sırbistan'da oynayacağız. Nis şehrinde. on iki on üç Eylül tarihlerinde olacak. E, henüz daha takımımızı açıklamadık. E, onun hazırlığı içindeyiz zaten. on iki on üç Eylül'de Niş'te kapalı sert zeminde oynanacak. Ee, Sırbistan'a da vize olmadığı için bütün ilgili tenis severleri bekliyoruz. Ee, bir saatlik bir uçuş. Ee, bizi yalnız bırakmazlarsa sevinirim. sekiz on iki Nisan tarihlerinde Litvanya'da Vilnius kentinde olağanüstü e, bir başarı elde ettik Billie Jean King Cup'ta. Dolayısıyla e, Bora Gerçeker kaptanlığında başta olmak üzere Pemra Özgen antrenör olarak Merve Herduran fizyoterapistimiz ve kondisyonerimiz Cemal Şahin Ünal'ı gönülden tebrik ediyorum. Bu e, takımımızın e, içindeki değerli oyuncularımız Zeynep Sönmez, Ayla Aksu, Çağla Büyükakçay, İpek Öz ve Deniz Dilek'ten oluşan milli takımımız e, çok zorlu bir e, grupta yer aldılar. Tabii ki bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü bu bizim e, her zaman mücadele ettiğimiz ama bir türlü çıkamadığımız bir gruptu. İlk gün e, Fransa'yı yendik. E, Fransa'yı yenmemiz bence e, Türk tenisi adına çok değerliydi. Her ne kadar ilk maçta Fransız oyuncu sakatlansa da Zeynep'in altmış yedi numarayı e, kazanması olayı iki sıfıra getirdi. E, double'ı kaybettik. Son set e, ona yedi maç tiebreak'iyle olmasına rağmen Deniz Dilek ve Çağla Büyükakçay bence gayet iyi mücadele ettiler. O yüzden e, bu tabii ki çok önemliydi. Daha sonra e, İsveç'le e, mücadele ettik. E, onu da kazandık. Yine Zeynep Sönmez ve Ayla Aksu e, çok iyi e, mücadele ettiler. Olayı iki sıfıra getirdiler. Double'da da yine Çağla Büyükakçay, Deniz Dilek ikilisiyle mücadele ettik. E, o maçta talihsiz bir şekilde maç tiebreak'iyle sonuçlandı ama yine de ben oyuncuların olağanüstü performansından dolayı tebrik ediyorum. Bence çok büyük bir başarıydı.
Daha sonra e, diğer gruptaki maçlardan sonra da Macaristan'la oynadık. Macaristan'ı da geçerek finallere gitmeye hak kazandık. Finaller tabii ilk defa e, Kasım ayında oynanacak bu arada. Almanya'nın Ismaning kentinde olacak. Bu tabii tarihi mücadeleye inşallah e, en iyi şekilde hazırlanıp, daha o da takımımız açıklanmadı ama e, orada da bence e, kaptan ve antrenörlerimiz, ekibimiz en iyi takımı seçeceklerdir diye düşünüyorum. Zorlu bir e, grupta mücadele edeceğiz. E, yanılmıyorsam Almanya ve e, Belçika ile oynayacağız. E, ondan sonraki maçlarımızı da oradaki sonuçlara göre tekrardan değerlendiririz. E, um- umuyorum bu sezonu da yine bir tarihi başarıyla tamamlarız.